Merhaba sevgili terazi burçları, assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2025 Kasım ayı burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, Kılıç Kralı ile başladık. Ve Para Kralı, krallarla gidiyoruz sevgili teraziler. Zaten Kılıç Kralı da terazi burcunu simgeler. Demek ki sizin artık bu Kasım ayında daha çok parayla ilgili konularda bir karar aldığınız gözüküyor. Belki harcamalarınız, belki gelir artışlarınız, belki de başka bir iş kurmak, ikinci bir iş kurmak ya da ikinci bir anlaşma yapmak. Yani burada aslında sadece iki değil birkaç tane işle birlikte de ilgilenebileceksiniz gibi gözüküyor. Ama hani işlerle görüşeceğim, yapacağım, iş alacağım ya da birçok işlerle uğraşacağım ama karşılığını alacağım mı diye soruyorsanız evet alacaksınız. Burada para kralı çıkmış çünkü. Yaptığınız bütün anlaşmalar hiç geri adım atmayacağınız şekilde net bir şekilde, dürüst bir şekilde bir başlangıçlarınız var sevgili izleyicilerim. Yani bu Kasım ayında bir şeylere kesinlikle net bir niyetlendiğiniz gözüküyor burada. İşte burada daha çok hani parasal konu dedim ama gelirlerinizi çoğaltmakla ilgili de bir konu olabilir. Hani ille iş de değildir. Belki bir projeye katılmak ya da başka bir yerden belki pasif gelir elde etmek, bazı yatırımlar yapmak. İşte buradan da para akışlarını sağlayacağınız bir durum var. Hani minik minik de olsun bir yerden sanki bir para gelişi var gibi gözüküyor Kasım ayına özel tabii ki. Evet ve bu sağlamlıkla birlikte sıfırdan bir başlangıç, belki sıfırdan başlangıç bir yatırım yapıyor olabilirsiniz. Bir de şu da var. Hani belki bir paranız vardır ama ev almak istiyorsunuzdur. O da bir yatırım. Belki arsa almak. Hani o arsa almak değildir de ev almak, kiraya vermek, hem kira, hani o kiradan gelen destekle sizin de ödemenizle hani böyle sanki pasif gelir var gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Biraz böyle bir şeylere atılım yapacaksınız ama daha önce yapmadığınız bir atılım. Ya da iş anlaşması, el sıkışması, ikili görüşmeler de olabilir, ikili anlaşmalar da olabilir, projeler de olabilir. Burada çünkü sıfırdan hiç böyle başlangıç yapmadığınız bir yatırım ya da bir iş ya da başka bir şeydir. Bir eğitim de olabilir tabii ki. Ya da hayatınıza almak istediğiniz değerli birisi vardır. Artık o kişiyle konuşup ikilemde kalmaktan kurtulup onunla da bir birlikteliğe de başlayabilirsiniz.
Evet, sizin burada başlangıç yapacağınız her neyse hani hazırım dediğiniz bir şey var. Hayır, kesinlikle hazırım. Nereye olursa olsun kesinlikle ben hazırım, hemen giderim, o yola çıkarım dediğiniz enerjileriniz var ama burada karşınızdaki insanlar sanki biraz engelleyecek gibi gözüküyor. Çünkü kıskanılıyorsunuz sevgili teraziler. Burada sizi kıskanan insanlar var, manipüle edecek insanlar var. Belki çok fazla manipülasyona uğruyorsunuzdur. Aklınızı karıştırmak isteyen, işinizi bozmak isteyen birçok kişi var gibi gözüküyor. Belki de bir kişi tamamıyla fikrinizi değiştirmek istemek ve değiştirene kadar da pes etmeyeceği gözüküyor. Burada sizin için sizinle kavga bile edebilir, sizi kavgaya sürükleyebilir, arkanızdan dedikodu yapabilir, iftira atabilir, Allah korusun. Hemen şuraya bir iptal yapalım. Bütün kötü gelecek başımıza hepsini iptal, iptal, iptal diyoruz. Burada kimsenin kötülüğüne maruz kalmayız inşallah. Evet, ama bakın bunlara rağmen siz yine de haberleşip başlangıcınızı yapacaksınız. Burada şurası sizi engelleyemeyecek sevgili izleyicilerim. Yapacağınız başlangıç, şu ikili görüşmeler, her kimse böyle iki tane, iki konunun, iki hikayenin arasında gidip geldiğiniz gözüküyor. Ama başlayacaksınız ve haberleşiyorsunuz. Şuna rağmen sonunda bir adımınız var ya da size bir adımla gelen birisi olabilir. Bir teklifi kaçırmayacaksınız. Ama bu teklif şöyleymiş. Burada gelen teklifler ne kadar bilgili olduğunuzu gözüküyor. O yüzden demek ki şuraya maruz kalamayacaksınız. O kadar bilgilisiniz ki. Burada size ya terazi burcu sizin gibi, ya boğa burcu ya da başak burcu sevgili teraziler bir teklifle geliyor. Hani neyi teklifi bekliyorsanız, kiminiz evlilik teklifi, kiminiz belki daha sevgililik ilk başta bir çıkma teklifi alabilirsiniz. Ya iş teklifi ya bir proje teklifi. Burada çok güzel bir teklif geliyor ama sizin bildiğiniz bir konu. Bakın altını çiziyorum, bildiğiniz bir konu. Hani siz artık ustalaşmışsınızdır, uzmanlaşmışsınızdır. O uzmanlaştığınız konuyla ilgili bir teklif alabilirsiniz. Ya da siz artık ilişkilerde hani herkesin artık ciğerini okuyacak şekilde gelmişsinizdir. Bir kişi de belki siz haber göndermişsinizdir bir teklifle ya da böyle minicik bir konu açmış olabilirsiniz. İşte oradan gelen bir teklif de olabilir. Bunu biliyorsunuz, yani gelecek teklifi biliyorsunuz. Bu kişiden bana bu sıralar mutlaka bir teklif gelecek, bir haber gelecek diye beklediğiniz bir haber var. İşte o haber geliyor ve siz kendinize çok güzel bir ışık seçtiğiniz, hani ışık açtığınız, bir yol seçtiğiniz, o yolların da aydınlık olduğu gözüküyor. Yani kendi yolunuzu kendiniz aydınlatıyorsunuz sevgili Başaklar, sevgili teraziler. Burada Başak Burcu olunca hemen bundan sonrakini kombinlemeye çalışıyorum üsttekine. Terazi burcusunuz biliyorum sevgili izleyicilerim. Bazen dil sürçmesi olabiliyor.
Şimdi burada ermiş kartımız Başak Burcu'nu temsil eder. Kılıç Kralı Terazi Burcu'nu, Para Kralı da Boğa Burcu'nu temsil eder. O yüzden hepsini kombinlerken burada bir de Yengeç Burcumuz geldi sevgili izleyicilerim. Sizin demek ki bakın büyük bir olay yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Özellikle hissettiğiniz bir şey yaşayacaksınız. Hani burada hisleriniz çok kuvvetli. O yüzden ne hissediyorsunuz diye düşündüm aslında. Bir yandan da siz geleceğinizle ilgili bir kararlar aldığınızı görüyorum. Hani bunları kombinlerken sevgili izleyicilerim, rahat yaşamak, biraz parasal konuda rahat yaşamak ve ilişkilerde rahatlamak. Biraz artık hayatım durağan geçsin ve biraz aşkı da yaşamak istiyorum, sevgiyi de yaşamak istiyorum veya severek para kazanmak istiyorum. Burada bir sevgi var, bir aşk var. Ya gerçekten de hayatınızla ilgili bir hani sevgi dolu yaşamak. Bu ayı hani bir sevgi ayı galiba. Hani derler ya Kasım'da aşk bir başkadır gibisinden. Galiba yapacağımız işleri de aşkla yapmak isteyeceğiz. Hani içimden geliyorsa yapmak istiyorum moduna girebiliriz. Ya da hayatımızdaki insanlarla ya da partnerlerimizle bir aşk yaşama isteği duyabiliriz. İşte burada da aslında o kadar farkındalığımız yüksek ki, o kadar farkındalığınız yüksek yani. Burada kendinize rahatlıkla bir yol çizeceğiniz gözüküyor. Hiç merak etmeyin. Şu huzuru, şu aşkı, şu parayı bulacaksınız. Zaten çok zeki, zehir gibi bir zihne sahip olacaksınız. Belki hani hiç olmadığınız kadar zeki, cin gibi derler ya, hani cin gibi zeki olacaksınız. Böyle zehir gibi bir zihne sahip olacaksınız. İşte burada hem parayı çekebileceksiniz, hem aşkı, hem bilgiyi. Hepsinin varlığını hissedeceksiniz bu Kasım ayında. Ben neymişim diyebilirsiniz. Hani belki diğer aylar bu kadar, belki sadece zihin çalıştırmışsınızdır. Belki başka aylar sadece para kazançları yolunda güzel kazançlar elde etmişsinizdir. Bazı aylar belki sadece aşk üzerine güzel bir ay geçmiştir ama burada hepsi var. Bakın hem eğitim, hem aşk, hem para, hem de zehir gibi bir zihne ve büyük bir kararlılık var. Neden büyük bir kararlılık dedim? Kral, kral ve kraliçe. Yani burada prensler yok bakın. Burada bir şövalye var. Yine prens yok. Yani attığınız adımlar gayet sağlam. Gayet kendinizdesiniz. Gayet her şeyi öğrenerek artık hani bir şeyde olmuşsunuz. Zaten ermiş kartı kendi kendine olmuştur. Her şeyin farkında olan artık ve hayatınızda bir seçim yoluna düştüğünüz gözüküyor. Hani her şeyin o kadar farkındasınız ki artık bu Kasım ayında hayatım için bir şeyler yapmak istiyorum ve bunun için artık sanki zorunlu hissediyorum dediğiniz ama kendinize ışık tuttuğunuz bir yolu seçeceksiniz. Burada görünmeyenin bir yolunu, hani görünmeyen bir şeyin yolunu seçmek istiyorsunuz adeta.
Nasıl olabilir? Hayatınızda ne yoksa belki onu ya da merak ettiğiniz bir konu, merak ettiğiniz bir ilişki, merak ettiğiniz bir iş, merak ettiğiniz bir yatırım. Yani burada hiç denemediğiniz zaten jokerimiz de vardı. Hiç denemediğiniz bir şey denemek isteyecektiniz. İşte burada onu deneyeceksiniz gibi gözüküyor. Ve de zaten yapacağınız her şeyi de yapmışsınız. Joker kartı çıktı. Krallar da hepsini zaten yapacağım, her şeyi yapıyorum demektir. Burada artık akıştayım, beklemedeyim diyorsunuz. O kadar çok kendinizi yormuşsunuz ki. Şu seçimi yaptıktan sonra mutlaka dinlenin diyor kartlarımız sevgili teraziler. Elinizden geldiğince yatın, dinlenin biraz. Hani kendinizi ödüllendirin ve biraz bedeninizin dinlenmesine, nefes almasına, zihninizi toparlamasına. Çünkü şurada aşırı derecede zihin çalıştırdığınız gözüküyor. Burada kesinlikle sevgili teraziler, şu seçimi yapacaksanız, hani benimle uyumlanıyorsanız tabii ki kolektif bir açılım hatırlatmak istiyorum. Burada mutlaka biraz dinlenin diyor. Zaten olacağına varacak. Siz elinizden geleni yaptınız, vaktini bekliyorsunuz. Beklerken de biraz dinlenin. Oldurmaya çalışırken hani yorulmayın fazla diyor. Zaten Kasım'da da retro giriyor. Bazı şeylerde sıfırdan başlayacaksınız ama bakın burada retrolar olunca sıfırdan bir şey başlatmamaya çalışın. İlk olarak 9 Kasım'da başlıyor retrolar. Geçen burç yorumunda yazmışlar ne zaman diye, ben onu söylememişim galiba. Şimdi 9 Kasım'da bir retro başlıyor. O yüzden biraz dikkat edin sevgili teraziler. O zamana kadar başlangıçlarınızı yapın. 9'dan sonra 9 Kasım'dan sonra bir başlangıç yapmamaya çalışın. Şunu elinizden geldiğince 7'sine kadar, hani 2 gün öncesi de retroların biraz sanki etkisinin altında kalabiliriz gibi ama yine de en geç 9'una kadar başlamamaya çalışın bir şeysine. Evet, şimdi sevgili teraziler, burada şu yapmak istediğiniz her neyse dinleniyorsunuz demiştim ya, burada artık harekete geçme zamanı, enerjinizi topluyorsunuz, hayalinize doğru gidiyorsunuz ve burada geç kalınmış bir teklif geliyor. Siz hayalinize giderken sizin peşinizden bir teklifler de geliyor. Yani burada gerçekten <laughs> haber üstüne haber alabilirsiniz. Çifte haber geliyor. Şurada gelen haberle bir seçim yaparken, tam seçiminizi yapıp da giderken bir haber daha geliyor. Burada iki haberle birlikte biraz kararınıza değişiklik yapma ihtimaliniz var gibi. Burada birkaç tane yapmanız, hani yapmak istediğim bir şeyler var diyorsunuz ama yani aslında çok fazla yapmanız gereken bir şey var. Birkaç tane, en az 3 tane belki de çok önemli, ilk önceliğe, ilk 3 sıraya aldığınız, yapmanız gereken bir şeyler var. Hayaliniz var. Şunu da gerçekleştirmek istiyorum. Bunu da, bunu da. Ama ilk önce birisini Ele alıp bu Kasım ayında bir tanesine başlıyorsunuz hayalinize derken şu gelen teklif biraz kafanızı karıştırabilir. Çünkü burada çok önceden belki bir yerlere CV bırakmış olabilirsiniz ya da birisiyle ilişki için bir teklif sunmuş olabilirsiniz. İşte buradan gelen haber, hatta siz unutmuşsunuz bile buradaki haberi, bir anda pat diye karşınıza çıkıp hayatınızın gidişatını değiştirebilir gibi gözüküyor. Şimdi burada kimdir acaba diye bakmak istediğimde aslında şu gelen teklif Yengeç burcundan olabilir sevgili <laughs> teraziler. Yengeç ve Başak olabilir. Çünkü burada biraz gecikmiş bir teklif var. Bu teklif sizin kafanızı karıştıracak. İkinci teklif sanki Yengeç burcu gibi gözüküyor daha çok. Ama Başak'ı da alabiliriz. Şimdi sevgili teraziler, burada sağlık konusuna değinecek olursak gribal enfeksiyonlar, hani hava şartları zaten malum. Burada biraz gribal enfeksiyonlara kapılma gibi durumunuz söz konusu olabilir. Biraz dinlenerek geçebileceğini söylüyor kartlarımız. Yani burada bu ay yaşayacağınız hangi hastalık olursa olsun dinlenerek geçilebilecek bir hastalığınızı olacağını söylüyor. Hani o kadar nasıl desem, hani o kadar ilaçlara veya da hastaneye bile gerek yok. Sadece dinlenmeyle geçebilecek rahatsızlıklarınız olabilir. Kolunuz ağrır, bacağınız ağrır. Biraz yatıp dinlenip kendinize biraz böyle izin verirseniz, mola verirseniz zihninizin de hatta o enfeksiyonların da çabucak bedeninizden atacağınız gözüküyor. Başka da hiçbir şey gözükmüyor maşallah sevgili teraziler. Evet, bilinçaltınıza bakmak istediğimde ise burada çok üzüldüğünüz bir konu var. Nedense içinize dert olmuş. Ayrıldığınız birisi galiba ya da iş de olabilir. Hani ayrıldığınız bir iş veya ilişkide çok üzülüyorsunuz. Burada nedense böyle kendinize de çok kızıyorsunuz. O kadar kızıyorsunuz ki keşke böyle bir şey yapmasaydım. Bir içinizde suçluluk duygusu var. Nedense böyle içiniz içinize sığmıyor. İçiniz bir içinizi yiyor diyelim. Ama merak etmeyin, o ayrıldığınız ve kendinize kızdığınız, pişman olduğunuz hikayeden birisi size af diliyor. Demek ki şuradan bir af gelecek sevgili izleyicilerim. Hani sana yaptığımdan dolayı özür dilerim diyen bir yengeç veya başak burcu sizinle yeniden mutlu olmak ve onun da gerçekten de gönlünüzü almaya niyeti var. Bağışlamak istiyor ve iki tane pişmanlık kartı var bakın. Şu son kartı da getireceğim. Evet, diyecek ki size sevgili izleyicilerim, senden başka güvendiğim hiçbir kimse yok diyerek gelen birisi var. Bu kişi boynu bükük, demek ki şuradaki kartı anlatıyor.
Burada çok pişman olmuş birisi var ve gelip gerçekten de sizden özür dileyecek. Belki sizsinizdir ama burada eninde sonunda hani size güvendiğini söyleyip yeniden sizinle mutlu olmak isteyen birisi var. Şimdi duygu kartlarımıza bakalım. Peki duygusal hayatınızda ilişkileriniz ne olabilir? Yalan. Burada demek ki yalan dolan işler var. Kalp kırıklıkları var. Sevgili izleyicilerim, üzülmüşsünüz ve artık kimseye kalbinizi açmak istemiyorsunuz. Bakın, tamamıyla kalbinizi açmak istemiyorsunuz derken kalbinizi de zihninizi de ilişkileri tamamıyla kapatmışsınız. Artık katı kurallar sahibisiniz, istemiyorsunuz kesinlikle. Çünkü ben değerliyim. Kimsenin yalanıyla dolanıyla işim yok. Herkes kendi işine baksın. Ben böyle mutluyum dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Geçeceksiniz Kasım ayında. Bakın kendinizin ne kadar değerli olduğunu fark etmişsiniz. Kimseyle uğraşacak ne gücüm ne halim var diye o kadar olgunca düşünüyorsunuz ki hayatınızı artık sağlam gözlerle, sağlam adımlarla ve kendi değerinizi ve hayattaki yaşam kalitenizi artırarak yaşayacağınız, ilerleyeceğiniz gözüküyor. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Yaşam tecrübesi. Ateş sekizlisi. Evet sevgili izleyicilerim, size bir haber geliyor. Müjdemi isterim. Dileklerinizin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bu zamana kadar tecrübe edindiğiniz bir şey hızla geliyor. Hızla, jet hızıyla geliyor. İnanamayacaksınız, böyle nutkunuz tutulacak adeta. Hem de jet hızıyla dileklerinizin gerçekleşmesi sizi böyle o kadar mutlu edecek ki sevgili izleyicilerim. Ayaklarınız yerden kesiliyor ama bu zamana kadar çok çabalamışsınız. Orayı tecrübe edinene kadar neler neler çekmişsiniz. Hayat mücadelesi o kadar çok vermişsiniz ki. Bu Kasım ayında evet işte bu müjdeli haberlerle yüzünüz gülecek çok şükür. Çabalarınız karşılıksız kalmayacak. Ama diyor ki her şey hani mutluluktan bir şey fark edemeyebilirsin. O imzalara falan dikkat edin. Çok güzel haberler geliyor. Bakın hep 3 tane haberiniz vardı. 2 tane haber derken üçlendi. 3 tane haber geliyor. Bir de iş konusunda belki 2 tanedir. Birisi iş, birisi ilişki konusu olabilir ama burada 3 kere haber çıktı. Her şeyi dikkatlice düşün diyor. Sevinçten bir anda fark edemeyebilirsin. İmzalarken bütün kurallara, şartlara, koşullara iyi bak. Heyecanlanma fazla, sakin ol. Bir anda oldu bittiye getirme. Yanında da bir de böyle sağlam bir insan olsun. Böyle okusun iyice. Heyecandan gözünüzden kaçabilir diyor. Ama hani her şey bir anda olacağı için bir anda yani size şok etkisi var. O yüzden sevgili izleyicilerim sakin olun. Her şey çok güzel olacak diyor. Yeter ki acele etmeyin, sakin sakin yapın demiş ne yapacaksanız. Evet, muhteşem gözüküyor. Bu gelen iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz çok süper gözüküyor. İşiniz gücünüz rast gelsin sevgili teraziler. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ve her gününüz birbirinden güzel geçmesi dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.